Evet. Yani betonlayıp ondan sonra mı şey altına?
Sadece yüzeyi ıslatmak için, ıslatmak için boşluk görünmemek için yapılıyor.
Ha. Sıcak, sıcak, sıcak hepsi tünel geçişi %72 bitmiş değil mi? 0.4 kilometrelik bir kısalma oluyor yolda. Yani rakamsal olarak çok küçük bir rakam ama süreye vurduğunuz zaman bu yarım saat ediyor. Yaklaşık 30 dakikalık bir kısalma olacak. Ankara'dan çoluk çocuğunu yanına alan bir baba 1 saat 50 dakika sonra Ankara'dan Kastamonu'ya gelme imkanı bulacak. Bu tabii bizim gibi özellikle ciddi potansiyeli olan Kastamonu'ya çok önemli katkılar sağlayacak.
Projenin tamamının bitirilmesini hedefliyoruz. Proje tamamlandığında İzlal Ilgaz Tüneli için 455 milyon TL olmak üzere bölünmüş yol, BSK ve seviyeli kavşaklar dahil 572 milyon TL tutarında yatırım gerçekleştirmiş olacağız.